Değerli yurttaşlar, pazartesi sabahı çok korkunç bir güne, 20 yıldır yaşadığımız bu cehennemin bile belki de en korkunç günlerinden birine uyandık. 10 ilimizi etkileyen resmi rakamlara göre şu anda 14.000 insanımızın hayatını kaybetmesine, 63.794 insanımızın ise yaralı olarak kurtulduğu bir felaketle karşı karşıyayız. Burada her şeyden önce yaşamını yitiren tüm yurttaşlarımızın yakınları başta olmak üzere tüm halkımıza başsağlığı, yaralılara ise acil şifalar dilemek istiyorum. Deprem bölgesinde esas olarak yurttaşlarımızın, halkımızın büyük bir çabasıyla, emeğiyle, gayretiyle sürdürülen arama kurtarma çalışmalarında tüm imkansızlıklara rağmen çabalarımız devam ediyor. Bugün biz enkaz halinde bir devlette göçük altında boğuşuyoruz. 85 milyon insan koca bir ülkeyi AKP'nin yarattığı enkazdan kurtarmaya çalışıyoruz. Devlete rağmen yurttaş olmaya, devlete rağmen insan kalmaya çabalıyoruz. Diğer tarafta da bugün onlar kendilerinden başka kimin ne işine yarayacağını bilmediğimiz OHAL'in ilanı peşindeler. Bunun için dayanışma, yardımlaşma, arama kurtarma çalışmalarını bırakıp mecliste bu genel kurula katılmak durumunda kaldık. Değerli arkadaşlar, daha önce defalarca kez konuşuldu. Türkiye bir deprem ülkesi. Daha öncesini bir kenara bırakarak söylüyorum. 1999 depreminin üzerinden 24 yıl geçti ve bu 24 yılın 22 yılını Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidarında, AKP'nin yönettiği bir ülkede yaşıyoruz. 22 yıldır bu ülkede yurttaşlar bağırıyor. 22 yıldır bu ülkede bilim insanları uyarıyor. Önlem almamız gerekir diyor.
Ama başka pek çok başlıkta olduğu gibi burada da her şeyi sadece ve sadece kendisinin bildiğine inanan bir iktidar bu çağrılara kulaklarını kapatmış, bu uyarıları ciddiye almamış ve bugün bir kez daha ülkemizin bir felaket yaşamasına neden olmuştur. Değerli arkadaşlar, çok uzun olmayan bir süre önce İzmir ve Elazığ depremlerinden sonra bir kez daha konu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşulmuştu. Bir komisyon oluşturulmuş. Bu komisyon çalışmalarını yapmış. Uzun incelemeler, tartışmalar neticesinde 268 somut öneriyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önüne koymuştu. Bu önerilerin hiçbiri yapılmadı diyeceğim. Ama bu önerilerin aksi hareketler yapıldı bu mecliste, bu iktidar tarafından. Yani sanki bunlar hiç yaşanmamış, bunlar konuşulmamış, tartışılmamış gibi o rapor mecliste ortaya çıkarılmamış gibi hemen 2 yıl sonrasında yeniden imar aflarını gündeme getirerek aslında bu katliama giden sürecin taşlarını döşediler. Hiç kimse bize doğanın suçlu olduğunu söylemesin. Ortada evet bir doğa olayı var, bir doğal felaket var. Buradan baktığımızda engellenmesi mümkün olmayan bir olayla karşı karşıyayız. Doğal felaketi engelleyemeyebiliriz ama sonuçlarının bu kadar yıkıcı, bu kadar yakıcı, bu kadar büyük kayıplara neden olmasını engellemek aslında hepimizin elinde. O yüzden suç doğanın değil, halka sömürüden ve zulümden başka hiçbir şey vermeyen iktidardır suçlu olan. Yani bu iktidar, bu coğrafyada yaşayan, bu ülkede yaşayan insanları insan yerine koymuş olsaydı, canımızın bir kıymeti olsaydı, geride kalan 22 yılda gerekli önlemleri alırlardı. Ya en azından bir şey yaptılar derdik. Bir şey yaptılar, bir şey yapmaya çalıştılar. Oysa bunlar bizi sömürmek dışında hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir kıymetimiz yok. İktidar nezdinde bu ülkede yaşayan milyonların hiçbir kıymeti yok. Ve yine büyük bir acıyla ifade ediyorum. Halkın kayıtsızca, göz göre göre ölüme terk edildiğinin bir örneğini yaşıyoruz. Buradan bütün yurttaşlarımıza seslenmek istiyorum. Ya bu depremler sadece bizim ülkemizde mi oldu?
Bakın sadece baksak, etrafımıza baksak, dünyanın pek çok yerinde benzer doğal afetler gerçekleşiyor. Ama dünyanın hiçbir yerinde doğal afetlerin sonuçları bizim ülkemizdeki kadar yakıcı, yıkıcı, can acıtıcı olmuyor. Yani afet evet engellenemeyebilir ama afete ilişkin önlemleri zamanında alırsanız onun kayıplarını ve hasarlarını azaltabilirsiniz. Daha önemlisi, hani afet engellenemeyebilir, ona karşı mücadele edersiniz, hazırlıklı olursunuz, etkisini azaltırsınız. Ama afet sonrası ortaya çıkan büyük acıları hiç yaşamamak mümkündür. Hiç yaşamamak mümkündür. Eğer gerekli önlemler alınsaydı. Ama iktidar bu işi de tesadüfe, kadere terk etmiş durumda. Hepimizin bildiği gibi planlamayla en küçük bir ilişkisi olmayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Ve her zaman olduğu gibi halk büyük bir yıkımla, büyük bir acıyla boğuşurken kendi suçlarını örtbas etmek üzere ve önümüzdeki yıllara devredilmek üzere bir takım vaatler sıralanacak. Bu vaatlere inanıp bir daha böyle acılar yaşamayacağımızı ummamız beklenecek. Ama maalesef bu zihniyet iktidarda kaldığı sürece halkımızın kaderine hep acılar, hep ölümler düşecek. Yani bu iktidar, bakın yapmadıklarını bir kenara koyuyorum. Depremden hemen sonra varını yoğunu ortaya koyan, canını dişine takarak yurttaşlara yardım etmek için harekete geçen demokratik kitle örgütlerini, sendikaları, meslek örgütlerini, siyasi partileri, yurttaşlarımızı engellememiş olsaydı bile bu kadar ağır bir tabloyla karşı karşıya olmayacağımızı söyleyebiliriz. Şimdi 3 gündür milyonlarca insan can derdinde, iktidar kendi koltuğunu korumak dışında neredeyse hiçbir şey yapmamış ve 3 günün sonucunda tek adamın ilan ettiği OHAL'i görüşmek üzere meclis toplantıya çağrıldı. Bakın depremin üzerinden 85 saat geçmişken enkaz altında yardım ulaştırılamadığı için insanlar dondurucu soğuktan, susuzluktan yaşamını yitirirken bugün burada ne yapılıyor? Tüm yurttaşlarımızın bunu bilmesini istiyoruz. Bugün burada açık ve net ifade ediyorum. Kanlı bir oyun oynanıyor. Çünkü 1959 yılında kabul edilmiş bir kanunu var zaten bu memleketin. Umumi hayata müessir afetler dolayısıyla alınacak tedbirlerde yapılacak yardımlara dair kanun. Bakın hala yürürlükte olan bir kanundan söz ediyorum. Bu kanun devletin yetkililerine, kaymakamlara, valiye diyor ki eğer bir felaket meydana gelirse sen 18-25, 18-65 yaş arası tüm yurttaşları görevlendirebilirsin. Sen bedeli gerekiyorsa sonra ödenmek üzere taşıtlara, araçlara, makinalara el koyup bunları kullanabilirsin. Yetmiyor, diyor ki sen hiçbir kayda ve merasime tabi olmaksızın tedavi, kurtarma, yedirme, giydirme ve barındırma gibi işlerde bu işlerin gerektirdiği acil satın almaları ve kiralamaları da yapabilirsin. Ya gerçekten ta 1959 yılında bu gibi afetlerle karşılaştırıldığında yapabileceklerinizin tümü için size imkan sunan bir kanun zaten var. Ama uygulanmıyor. Ne amaç? Amaç her şeye sadece ve sadece kendisi karar veren Tayyip Erdoğan'ın yetkilerini arttırmak ve esas amaç suçlarının ortaya çıkmasını engellemek. O yüzden basit bir soruyla başlıyoruz. Yani bu kanunun afet meydana geldiğinde bu kanunun verdiği yetkiler ellerinizdeyken ne yapmak istediğinizde yapamadınız. Bakın çok açık. Ne yapmak istediğinizde yapamadınız. Şimdi 3 gün sonra sanki bir halt edeceklermiş gibi OHAL ilan edip yetki alacaklarmış. Zaten bütün yetkiler elinizde. Zaten memleketi bir kişinin iki dudağından çıkan her şey kanunun bile üstündedir anlayışıyla yönettiğiniz için biz bunları yaşıyoruz. Ya siz kendi çabasıyla yurttaşların yardımına koşan, dayanışma göstermek isteyen vatandaşların çorba dağıtmasını engellemeye çalışan bir iktidarsınız ya. Şimdi kanunun kendilerine verdiği hiçbir yetkiyi kullanmamış, bir tane vince, bir tane makineye, bir tane alete, edevata el koymamış, çıkmış, bir de utanmadan insanların yüzüne baka baka 10 tane vinç kiraladık diyor. Gerçekten utanıyorum ya, bu ülkede bir milletvekili olarak değil, bir yurttaşı olarak tırnak içinde kullanıyorum. Koskoca Cumhurbaşkanı yardımcısı sıfatı taşıyan bir zatın 10 tane vinç kiraladık demesinden utanıyorum. Yani her şeyi bir kenara bıraktım.
Hemen o gecenin sabahında hisse senetleri zirveye çıkan o inşaat, çimento şirketlerinin vinçleri, alet edevatı halkın yararına kullanılsaydı acaba aynı tabloyla karşı karşıya kalır mıydık? Kanun bu yetkiyi veriyor. Ama bunlar yapmadılar. Şimdi ne yapacaklar? OHAL ilan edip bu korku ve sansür imparatorluğunu sürdürecekler. Yani işledikleri suçlar, ölüme terk ettikleri insanlar bilinmesin, gizlensin, üzeri örtülsün isteniyor. O yüzden halkımız bilsin. 3-5 tane inşaat şirketinin vinçlerine, araçlarına yetkileri olduğu halde el koyup onları arama kurtarma çalışmalarında kullanmadıkları için insanlar soğukta can verdiler. Can. İnsanlar enkaz altlarında donarak hayatlarını kaybettiler. İnsanlar evlatlarını, eşlerini, çocuklarını, kardeşlerini, bunların duyarsızlıkları, umarsızlıkları, beceriksizlikleri, ahmaklıkları yüzünden kaybettiler. Değerli yurttaşlar, bugün yaşadıklarımız AKP'nin Cumhuriyete ve halka dönük bitmeyen kavgasında tüm kurumların içinin boşaltılmasının bir sonucudur. Her türlü yetkiyi bir kişinin iki dudağının arasına sıkıştırmanın sonucudur. Her şeyi tek adama verdiler. Bu tek adamın kafası çalıştığı zaman bütün sorunlar çözülür. Her istediğimizi yaparız dediler. Ama o mekanizma dağıldığı andan itibaren işte gördüğünüz gibi ülke bir felakete sürükleniyor. Depremin 3. gününde göstermelik bir müdahale yapıyorlar. OHAL ilan ediyorlar. Öbür taraftan 724 bin personele sahip TSK hala seferber edilmemiş durumda. Biliyoruz ki askeri personel depremin hemen ardından derhal yeterli sayı ve ekipmanla göreve başlamış olsaydı bugün belki de binlerce yurttaşımız yaralı bile olsa kurtulmuş ve hayatta olacaktı. Bu ülkenin çocuklarını başka coğrafyalarda ölmeye, öldürmeye gönderirken akıllarında tek bir soru işareti olmayanlar halkımızın yardıma ihtiyaç duyduğu anda askeri personeli devreye sokmadılar. Hatırlıyoruz, Gölcük depreminden sadece birkaç saat sonra Sahra Hastaneleri kurulmuş. Gerçekten deneyimli, tecrübeli personeller Taliban'ın Afganistan'daki havalimanını bile koruyabilen, elinde her tür teçhizat bulunan personel sahaya indirilmedi. Peki soruyoruz, bunun için OHAL gerekli miydi? Bunu yapmak için OHAL'e mi ihtiyacınız vardı? Hayır. Bunun için tek gereken şey yarattıkları bu ucube sistem nedeniyle o tek adamın olur vermesiydi. Pazartesi günü sabah saat 4.17'den sonra eğer Erdoğan olur verseydi enkazdan binlerce insanımız sağ çıkabilirdi. Yollar açılıp yardımlar ulaştırılabilirdi. Depremzedelerin içine girecekleri çadırlar çoktan kurulabilirdi. Ama yangın söndürmeye bile Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla gidenler muhtemelen enkaz altındakileri kurtarma talimatı alamadıkları için ne yapacaklarını bilmez halde en kıymetli dakikalarımızı, en kıymetli saatlerimizi kaybettiler. Erdoğan sadece ve sadece siyasi hesaplar yüzünden, sadece ve sadece kendisinden başka hiç kimse emir veremesin, talimat veremesin, kendisinden başka hiç kimse kurtarıcı olamasın. Bu AKP adlı çetenin beceriksizlikleri görünür olmasın diye on binlerce yurttaşımızı soğuğa teslim etti. Donarak can vermelerine neden oldu. Değerli kardeşlerim, çok çarpıcı bir andı. Depremzede bir öğretmenin ben 30 yılımı verdim. 30 yıldır bu ülkeye öğretmen olarak hizmet ediyorum. Bir gün istedim devletimi yanımda. Bir gün devletin yanımda olsaydı ya diye haykırışları. Hepimizin bu soruyu sorması gerekmiyor mu ya? Bir gün bile yurttaşının yanında olamayan bir devlet nedir? Neden vardır ya? Yurttaşlar bağış yapmak istiyor. Nereye bağışlayalım, neresi güvenilirdir diye birbirlerine soruyorlar, bize soruyorlar. AFAD, Kızılay, bir sürü devlet kurumu var. Ama halk birbirine bunu soruyor. Çünkü güvenmiyorlar. Çünkü inanmıyorlar.
Peki neden inanmıyorlar? Neden güvenmiyorlar? Çünkü Kızılay denen içini tamamen boşalttıkları o kurum şirketlerle cemaatler, tarikatlar arasında vergi kaçakçılığının, para trafiğinin memurluğunu yapıyor. Çünkü o kurumun genel başkanı 10 milyon liraya yakın vergi kaçırdıklarında hiç utanmadan, hiç sıkılmadan vergi kaçırmak başka, vergiden kaçırmak başka bir şey diye ikiyüzlülüğünü sergiliyor. Yani bakın, herkesin kendisine şu soruyu sorması gerekiyor. Bağış yapmak isteyen insanlar için sevgili sanatçı dostumuz Haluk Levent kadar güvenilmeyen bir devlet nerede vardır ya? Bu ülkede milyonlarca yurttaş devlete, devletin kurumlarına güvenmediği için tanıdığı, bildiği bir sanatçının organize ettiği yardım ağına katılıyor ve oraya bağış yapıyor. Ya böyle bir anlayışla dünyanın herhangi bir yerini yönetilen başka bir ülke var mıdır? Bu kadar güvenilmeyen bir devlet var mıdır? Elbette bu soruların cevabını biliyoruz. Halkın asgari ücretinden, çocuğunun sütünden dahi vergi almak için bir avuç para babası zengini daha fazla semirtmek, zenginliklerine zenginlik katmak, onların sömürü mekanizmalarını organize edip yasal kılıflar giydirmek, işçi, genç, kadın hak istediğinde sopa göstermek, coplamak, cezaevlerine atmak, sarayın ve yandaşlarının kasalarını doldurmak için çalışan bir iktidar olduğu için insanlar bu kurumlara güvenmiyorlar. İşte biz bunu reddediyoruz. Devlet olacaksa halk için olacak diyoruz. Yalnızca zor günde değil, her gün yurttaşının refahını, iyiliğini, huzurunu, mutluluğunu, hukukunu korumak için olacak. Ülkeyi enkaz altında bırakanlar, soğuğa, açlığa, ölüme terk edenler vatanseverlik naraları atmasınlar. Vatanın tüm kurumlarını, tüm imkanlarını paramparça edenler, sattıkça satanlar, yıktıkça yıkanlar vatansever falan olamazlar. Vatanseverlik öyle sağ solu tehdit etmek, kabadayılık yapmak değildir. Vatanseverlik itibardan tasarruf olmaz haysiyetsizliği hiç değildir. Saraylarda oturmak, vatandaşına fırça atmak, insanlar feryat ederken telefonuyla oynamak, battaniyeyi üreticisini övmek, sosyal medyadan şikayet etmek, protestoculara sırıtmak vatanseverlik falan değildir.
Vatanseverlik, halka bağlılık, sağlam yollar, hastaneler, okullar yapmaktır. İnsanlara insan gibi yaşayacakları düzgün bir yaşam sağlamaktır. Zora düştüğünde koşabilmektir, yanında olabilmektir. Bunlar bırakın sınıfta kalmayı, hayatlarında hiç okula bile gitmemişler ya. Gösterdikleri pratik bize bunu gösteriyor. Bu iktidar bizi, bu ülkenin yurttaşlarını, Antakya'yı, Maraş'ı, Elbistan'ı, Islahiye'yi, Adıyaman'ı ölüme terk etmiştir. Ya gerçekten bunlardan daha iyisini beklemiyorduk. Ama açık söyleyeceğim, bu kadarına da dayanamıyoruz. Devletin imkanlarını çaldılar, çimentodan çaldılar, denetimden çaldılar, üstte bir de insanlarımızın hayatını çalıyorlar. Dün bir çağrı yaptık. Afet bölgesinde haberleşme ve iletişimi sağlamak gerekir. Yüzlerce insana enkaz altında bu sayede ulaştık. İnternet, sosyal ağlar hayatidir dedik. Gidip sosyal medyayı tümden kapattılar. İnsanın söyleyecek sözü kalmıyor sevgili yurttaşlar. Bu ne ihmalkarlık, ne iş bilmezlik. Bunun tek bir adı var: göz göre göre işlenen cinayet. Halk, emin olun, tırnaklarıyla kaza kaza enkazlardan insan çıkartıyor. Küçücük bir ses, küçücük bir mesaj bile son derece önemliyken hiçbir şey yapmadıkları gibi yapmaya çalışanları da engelliyorlar. O yüzden gerçekten kelimenin bütün anlamıyla söylüyorum, yuh olsun size. Açık açık cinayet işlediniz. Açık açık insanları ölüme terk ettiniz. Hayatta olan insanları kurtarmak için çabalamak gerekirken insanlar daha hayatlarını kaybetmeden onların selasını okudunuz. İnsanlara kendi selalarını dinleten bir iktidarsınız siz. Selalarla bastıramadığınız yardım çığlıklarını ise şimdi OHAL çıkartarak, interneti keserek, baskıyı, sansürü arttırarak susturmaya çalışıyorsunuz.
Enkazda donarak, açlıktan ölüme terk ettiğiniz halkın sesini sosyal medyayı keserek mi engelleyeceksiniz? Sosyal medyayı kestiğinizde insanların acıları, öfkeleri dinecek mi sanıyorsunuz? Bakın, bu halk size rağmen, siz ne yaparsanız yapın enkazdan çıkacak. Yemin olsun bu enkazdan bu ülkeyi çıkartacağız. Bu yurttaşlarımız bu enkazın altında kalmayacaklar. Ama bizi enkaza terk edenlerin, enkaza terk ederken sesimizi kesmek isteyenlerin de biletini mutlaka keseceğiz. Bir de utanmadan, sıkılmadan yurttaşlara parmak sallayıp deftere yazıyoruz diye tehdit ediyorlar. Bak ben açık söyleyeyim, sizin defteriniz çoktan doldu. Sizin defterinizde bugün alanda olmayan Kızılay'ın Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi mezunu CEO'su var. Sizin defterinizde Menzil Tarikatı'nın şirketine 700 milyon liralık ihale, 2017'de uçmayan uçağa 245 bin dolar vermek var. Sizin defterinizde AFAD var. Gelen yardımları gasp ederek üzerine kendi afişini yapıştırmadan alana sokmayan, başına da yine başka bir ilahiyatçıyı genel müdür diye atadığınız o AFAD var. Sizin defterinizde insanlarımızı çöp torbalarıyla gömülürken en azından kefen bile alamayan 35 milyar 910 milyar lira devasa bütçeye sahip bir Diyanet var. 20 yılda işlediğiniz tüm suçların üzerine bir halkı enkaz altında açlığa, dondurucu soğuğa, ölüme terk eden, yardımları engelleyen, üstüne gidip halkın dayanışmasını kısmaya çalışan bir iktidar. Artık sizin defteriniz falan kalmadı. Sizinki olsa olsa bir iddianamedir. O defter, halkın sizin için yazdığı o defter bir iddianameye dönmüştür. Defteri dolanların, canıyla cebelleşen halka parmak sallayanların hesap vereceği günler mutlaka gelecek. Mutlaka işlediğiniz tüm suçların hesabını soracağız. Değerli yurttaşlar, bütün olanaklarımızla arama kurtarma çalışmalarına devam edeceğiz. Arkadaşlarımız bölgede, ülkenin dört bir yanında yardım faaliyetlerini en etkili biçimde örgütlemek üzere yoğun bir çaba içerisindeyiz. Tüm yurttaşlarımızı bu zor günleri aşmak üzere el ele, gönül gönüle, kol kola vermeye, hep birlikte birbirimize sahip çıkmaya çağırıyorum. Bir kez daha çok acı biçimde deneyimledik ki bizim birbirimizden başka hiç kimsemiz yok. Bu acıları, bu zorlukları da halkın dayanışmasıyla aşacağımıza olan inancımız tamdır. Tekrar hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımız için yakınlarına başsağlığı diliyorum. Teşekkür ediyorum.